İndi! İndi! Ve biz burada kaldık. Şimdi buradan kayacağız. Arkadaşlar gidiyoruz. Dönme dolaptayız. Korkuyorum arkadaşlar. Çok korkuyorum. Hadi gelin. Arkadaşlar bugün Altınoluk'tayız. Aqua Park'a gideceğiz. Şeye gideceğiz.
Tekne.
Tekne turuna. Bir de em, köyleri gezeceğiz. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar şimdi bunu oynayacağım.
Hadi bakalım. Oo. bin dokuz yüz kırk iki. Hı. Evet. Oo iyi.
Arkadaşlar bugün Akçay'da dönme dolaba geldik. Bakın yeni anahtarlık aldım. Bu tabii ki. Konuşmak ister misiniz? Hadi gelin. Ee, şimdi bu dönme dolap geçen sene biraz bozuktu. Şu
Hı hı.
şeylere bineceğim.
Hadi.
Dönme dolaba bineceğim ve şu yukarıda dönen sandalyelere bineceğim. Şimdi dönme dolaba bineceğim.
Dönme dolaba doğru gidelim hadi. Şu tarafta Can. Gel.
Baba şuna bak.
Evet.
Hatta ben ben buna bilmiyorum.
Tamam hadi gel.
Evet. Şimdi dönme dolaptayız.
Korkuyor musun yoksa biraz? <laughs>
Bu dönme dolap şeydi ya.
Ha yok yok sağlam oğlum. Uy, evet yükseliyoruz.
Aa,
Evet Can, neler hissediyorsun?
çok kötü hissediyorum. Düşeceğiz diye.
Korkma oğlum. Şu anda bayağı yüksekteyiz.
Aa, içinde herhalde bir tek
Yok oğlum, her kabinde başka birileri var.
var.
Gel yanıma gel.
Arkadaşlar gidiyoruz. Dönme dolaptayız. Korkuyorum arkadaşlar. Çok korkuyorum. Ama anne biraz korktum şimdi. Oo, en üstteyiz. Vay, en üstteyiz.
Evet en üstte biz şu an varız.
Telefonu bırak. Oo, yavaş inelim. Baba ben bu turdan sonra ineceğim, çok korkuyorum.
Can bir anlık gazla bindik oğlum.
Oo, çok paslı baba. Her an yıkılabilir.
Yok yok oğlum, yıkılmaz bu.
İniyor ya da iniyor.
Evet Can, nasıl? İlk turumuz bitti.
E biz burada kaldık.
Ha? Yok, birileri biniyor şimdi, devam edecek tekrar. Annen çok rahat, ne diyorsun?
Güzel, eğlenceliymiş.
İnmek istiyorsan inelim. Korkma.
Ben mi?
Ha?
Can mı?
Ha.
Bir kere daha dönelim inelim.
Bir tur daha atalım mı, inelim mi?
Arkadaşlar şimdi dönme dolapta değiliz, başka bir şeydeyiz. Türk Türk işte abi.
Birazdan başlıyor.
Evet. Başlıyor var, başlıyor.
Evet başlıyor. Gidiyoruz Can. Oy.
Tutun.
Oo, yüksek yere çıkıyoruz Can.
Telefonu bırak.
Bir şey olmaz.
Oo, düşebiliriz herhalde.
Nasıl treni beğendin mi oğlum? Biraz korktun mu yoksa bunda da? Dönme dolap tam arkamızda az önce bildiğimiz. Önüne bak önüne. Gidiyoruz. Aa. Oy. Aşağı dönüşü de bayağı şeymiş oğlum. Bak kafanı çok o tarafa verme. Evet. Bu kadar mıydı bu?
Ay.
Oy. Ya. Nasıl?
Ay.
Oy. Kafanı o tarafa verme. Bana doğru getir. Heh. Kafan bana doğru olsun.
Ay. Çok hızlı.
Evet, düştüğümüz yer neresiydi? Şurası. Buradan dönerken.
Düştü ki.
Yoo.
Ay. Ay.
Gidiyoruz. Hazır mısın oğlum?
Hayır, hayır, hazır değilim.
Allah! Aa, düşüyor.
Bağırmaya
Oy! Kafana dikkat. Aa. Oğlum bir tur daha. Ya yeter de aslında iki tane ya. Oy!
Ay. Ay, neden bu kadar hızlı bu?
Oy.
Keşke bilmeseydim.
Gidiyoruz.
Buradan böyle yeni bir macıktayım. Bunda da biraz tırstım ama.
Yine mi korktun? Hadi bakalım.
Şu an e, yani böyle dönüyor yani. Şuna basınca yukarı çıkıyor.
Sen mi çağırıyorsun?
Neyse.
Can dövmelerimizi de gösterelim.
Heyecanlıyız.
Başlıyor. Ay.
Başlıyor arkadaşlar.
Düğmeye basayım mı?
Bas bakayım.
Aa, onlar.
Bas düğmeye bakayım oğlum. Oy. Bas düğmeye.
İndir! İndir! İndir, indir.
Yes. Kalkalım.
İndir! İndir! İndir!
Kalkalım.
İndir!
Oy. İnelim. Bas düğmeye içine doğru. İçine doğru bastır düğmenin. Ha. Oy.
Ay.
Basılı tut düğmeyi, basılı.
Ay.
Basılı tut düğmeyi, havaya kaldıracak bizi. İçine kadar bas ha. İçine kadar basılı tut.
Ay baba.
Basılı tut.
En üstte çıkıyorum.
Oo! Basılı tut, havaya kaldıracak.
Ay. Ay, üstte çıkıyorum. En üstte çıkıyoruz.
Kaldır. Oy.
Çıkıyorum.
Kaldır yukarı.
Ay.
Aa!
Ay. Arkadaşlar çok iyi. Çok kötü.
Oy! Kaldır yukarı. Kaldır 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 kaldır. Vaa!
Ay. Ona çarpacaktık az daha.
Kaldır yukarı. Kaldır kaldır kaldır. Tut tut tut. Uy.
Parayı bana versene, yedi para var. Al bakayım. Burada burada da burada. Al bakayım. Al bakayım. Afiyet olsun. Büyük keser. Al bakayım.
Gel bakayım. Yaklaş. Yaklaş biraz. Gel yaklaş yaklaş yaklaş. Gel buraya gel, bu tarafa gel. Buyur kanka, görüşürüz. Şaka bitti. Abi.
E, e, bugün Aqua Park'a geldik arkadaşlar. Bu arada kanalı kan, e, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir de e, şey, şimdi biz bugün Aqua Park'a geldik. E, ben hepsini kayacağım şimdi. Hepsini de size göstereceğim.
Hı.
Şimdi maviden kayacağım arkadaşlar. Görecek.
Hadi gidelim beraber. Koş.
Sen telefonla gelme.
Tamam ben kaymayacağım, sen git. Ben seni takip edeceğim.
Benim burada. Şimdi çıkıyorum.
Şu kaydırak nasıl? Şu
Bak.
şu maviden kayacaksın galiba, değil mi Can?
Bundan. Bu mavi ve beyaz. Şimdi buradan kayacağım.
Hadi bakayım.
Bunlar burada. Kayıyorlar.
Evet. Hadi sen de sıraya gir. Hadi bakalım.
Gidiyorum.
Hadi. Güle güle.
Gidiyorum böyle.
<laughs> Can.
Arkadaşlar şimdi şu e, beyazdan kayacağım.